Parayı buna biriktirelim. 20 lira var da. 20 lira daha şimdi bir tane daha bundan düşer bana. Şansa baksın. Hayaller hayatlar. Hadi ki düştü yani. Düşerse açarız. Satarız. İkisini bir açarız. Birini açarız. Koyun, bize mi lan bu kabul etme?
Ya.
Yo Tospa basar illa. Cağara içeridir o da.
Ben ne dedim? Ben ne dedim?
Basmamış mı?
Ben ne dedim?
Bunun daha yeni buradaydı ya bu. Oğlum şimdi bir daha bulur. Gene basmaz o.
45 saniye şey var. O geçsin diye.
Nereye gittik o bir şey de demedi. Ben mi duymadım? Derdi yoktur hiç gönlüm.
Al işte. Nerede oğlum bu bot? Ya yok artık ya.
Ya
Bu kadar da olmaz ya.
Tospa neredesin lan sen?
Buradayım Tospa'ydım. Nerede olacağım ya?
Nereye kayboldun 2 saniyede ya? Oyun sana soruyor ya.
Ya
Bu diyor yok diyor.
Mustafa amcam gelmiş. Satranç oynayacaktık. Böyle böyle dedim. Biz sözleştik. Şimdi oyuna giriyoruz dedim. Dedi. Oyundan sattım. Çabucak bulacak zamanı bulmuş.
Sorma sorma. Yapar öyle şeyler. Bu ulti kimden geliyor?
Ahmet'ten.
ThWaDe, ThWaDe.
Değil abi, benden değil. Yalan.
Senden geliyor senden.
<laughs>
Discord yalan söylemez.
Discord yalan söylemez.
Dört yalan söylüyor.
Doğru bu arada yalan söyler. Oğlum ya bu şey XANTARES'in yayınını hiç izlediniz mi? Denk geldiniz mi yani?
Ben denk geldim. Daha geçen gün izledim hatta.
Tospa adam ha adam bin kaçtı lan o? 1024 768 oynuyor.
Hı.
Ama cross'u şey çok ince. Acaba 4'e 3 oynamadığı için mi? 4'e 3'ten başka şey var mı? 16'ya 9'da falan.
Yok yok. 1708 4'e 3 her türlü.
Adamın niye cross'u o kadar ince? Bana mı öyle gözüküyor ya? Ben şu an mesela
Bilmiyorum ki. Ona dikkat etmedim hiç.
kalınlığını en şeye çekiyorum.
Evet,
Kalın yani bizimki hala kalın. Ama onunki bildiğin ince çizgi gibi gözüküyor yani. Çok hoş bir görünüşü var.
belki konsoldan yapınca ne bileyim daha da düşürebiliyordur belki.
Düşmüyor ya. Ona denedim. Değişmiyor. Baktım da.
Oğlum tam ayar yapıyordum ya. Bu.
Ne olacak düet ya? Çık şeyden CS altta indir bir CS daha aç. Allah Allah sanki bilgisayar kaldırmış.
Benim yarimin bir takarı gerdana gerdana vay gerdana.
Ulan mor renk kaptırmadık değil mi adama?
Abi sen de kaptırdıysan zaten biz oturalım alay çekelim burada.
Girdim ya.
Kaptırmamışsın.
Girdim ya oğlum.
Şükrü'nünki belli değil. Şükrü'den biri, ikinizden biri mavi, biriniz turuncu olacaksınız.
Ben neyim abi?
Ya belli değil. İkisi seni bekliyor oyun.
Şükrü girme lan.
Sen maviyi alacaksın.
Niye gireyim?
Acaba.
Evet, sen maviyi alacaksın.
Hayır. <laughs>
Ama başlarım ha.
Çıkıp girebilirsiniz ya. Şükrü botun rengi yok zaten. Sarı saçlı Güldane güldane vay güldane güldane gülbane İçlerinde sarı saçlı Güldane güldane vay güldane güldane vay güldane. Allah Allah. Hani kalan kulübün yine. Bugün ben. Ne 18 ping var yine. Milletler. Millet. Volüm 0.8.
Evet arkadaşlar. Hadi bakayım. Hello team.
Hello.
Ben B'deyim.
Idiot. Fresco biliot.
Ama 106 ping ne oğlum? Hadi ya.
Tamam da evet.
Ben tekim abi.
Sıkıntı yok. Evet. Biz yani ben senin yerinde de oynarım, ayıp ediyorsun.
Ben tekim dedim.
O kapmış var.
Oğlum, ben senin yerine de vururum, ayıp ediyorsun.
B boş.
Short geliyor mu? Şükrü.
Mid short.
Short. Ninja.
Mid düştü bir tane.
Ninja.
Ninja short.
Bizim adam saldı.
Yan öldün çık.
Öldün Tosba.
Ya sokacağım ama ya. Nasıl ölüyorsunuz oğlum takır
One B.
B.
Bu niye konuşuyor oğlum ya?
takır ya?
Bu niye konuşmuyor bu çocuk?
Yanlış anlamayın da şimdi Şükrü'den oldu ha.
Hayır.
Short duyuyor mu diyorum. Hiç.
Duymamıştım.
Nasıl adamlar önünden. Senin tam öyle dedim, adam pikledi zaten. Bu çocuk da konuşmuyor, ona da sinir oldum. 5 pingi var bir de, ona iki kat sinir oldum şimdi. Dili yok. Solda sol sol.
Hayır. Helal oğlum.
Lower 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 lower.
Lower. Ona vurdum lan bir tane.
İki tane. İki lower, iki iki en az iki.